Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan matematik kampımızın on altıncı günüyle karşınızdayım. on altıncı günde bizi ne bekliyor hep birlikte inceleyelim. on altıncı günde yeni konumuz olan bölme bölünebilme konusuna hep birlikte geçiş yapıyoruz. Ama önce size dün ne yaptık? Asal sayılar ve faktöriyel kısmını hallettik. Ödevlerimizi verdik. Bak kitabımız burada, ödevlerinizi yapmanızı istiyorum. Aksatmadan ödevlerinizi yapın. Yeni konumuza hep birlikte geçelim. Hiç hız kesmeyelim. Bölme bölünebilmeyi halletmeye başlayalım. Hemen bak ilk kısımda bize bölme işleminden bahsetmiş. Bak burada bölme işleminin elemanlarını vermiş bize. Bölme işlemi yapmadan önce bu elemanları tanımanızı istiyorum. Neymiş elemanları? Bak bu A sayısı bölünen. Bu sayıyı böldüğümüz için bunun ismi bölünen. B sayısı bölen, A sayısını böldüğü için bölen oluyor. Bulduğumuz sonuç bizim bu C harfi olur. Bu da bölüm diyoruz buna. En sonda da kalan kısım da K ile gösterilmiş. Bu da bu şekilde. Bak dilersen hemen seninle çok basit bir bölme işlemi yapmak istiyorum. Nasıl yapıldığını hep beraber inceleyelim. Bak onu ikiye böldüğümde ne yapıyorum? Birin içinde iki var mı? Yok. O yüzden ona bakmam gerekiyor. Onun içinde iki kaç kere var? En az beş kere var. Tamam mı? Bak beş kere var. Yazdım bunu. beş kere iki onu buraya yazıyorum. ondan onu çıkarıyorum. sıfırı da kalan olarak yazıyorum. Bölme işlemini çok basit şekilde böyle halledebiliyoruz. Bakalım sonra bize ne demiş inceleyelim. Bir bölme işleminde kalan daima bölenden küçüktür. Bak en önemli noktalardan biri. Bak bölme işleminde gerçekten birçok soruyu çözdürecek mantığını anlamamız gereken en önemli yerlerden biri bu. Bölme işleminde kalan daima bölenden küçüktür. Kalan küçüktür bölen dememiz gerekiyor, tamam mı? Bu kısmı atlama, soruların büyük bir çoğunluğunu biz buradan çözeceğiz. Devam edelim. Ne demiş sonra bize? Kalan sıfır ise bölünen bölene, ya kalan sıfır ise bölünen bölene tam kalansız bölünüyor demektir. Yani bak biz burada sıfır bulduk ya, bu tam bölünme anlamına geliyor. Kalansız bölünme anlamına geliyor. Bak bir önemli, bir sonraki önemli işlemimiz bölme işleminin sağlaması aşağıdaki gibidir. Bak sağlama ne demek? Bölüneni aslında tekrardan bulmuş oluyoruz bölme işlemi yaptıktan sonra. Bölünen eşittir bölen çarpı, bak bölen çarpı bölüm artı kalan, tamam mı? Bu ikisini çarpıyorum. Kalanı da ekliyorum. Buradaki A'yı bulmuş oluyorum. Bu sağlamayı unutmuyorsun. Bir de kalanın daima bölenden küçük olduğunu mutlaka hatırla. Hemen bunları da hatırlatıp Sorularımıza başlayalım. Hemen ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki bölme işlemine göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Bak bölme işlemini nasıl yapıyordum? birin içinde on yedi var mı? Yok. on ikinin içinde on yedi var mı? Yok. yüz yirmi üçün içinde on yediyi aramam gerekiyor. Bak soru biraz bölme işlemi için bir tık zor. Ne yapmam gerekiyor? Tahmin yapmam gerekiyor. Ben önce yüz yirmi üçün içinde on yedi aradığımda bir tahmin yapayım. beş kere olduğunu düşüneyim. beş kere on yedi çarpayım hemen. beş kere on yedi ne gelecek? otuz beşin beşi elde var üç. Buradan seksen beş geldi bak. seksen beş yazdığımda ne oldu buradan? sekiz oldu buradan. otuz sekiz oldu bak. otuz sekiz kalan bölenden büyük olur mu? Olmaz. O yüzden demek ki devam etmem gerekiyor. Yani on yedi, yüz yirmi üçün içinde on yedi beşten daha fazla var. Bu tahminim şu an tutmadı. Biraz daha büyüteyim. Hemen yüz yirmi üçün içinde on yediyi yedi olarak düşünürsem ne yapıyorum? on yedi ile yediyi çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. Buradan topladığımda yüz on dokuz. Bak şimdi yüz on dokuz çıkardığımda ne gelecek bakalım. Çıkardığımızda ne geliyor buradan? dört geliyor. Kalana bakıyorum dört. Bölene bakıyorum on yedi. Kalan bölenden küçük oldu mu? Bölme işlemi artık bitmiştir arkadaşlar. Neydi buradan? A yedi idi. B neydi? B de kalanımızdı. Bu da dörttü. yedi ile dördü topladığımda sonucum on bir gelmiş oldu. Devam edelim. Bu bölme işlemlerini de tek tek yapalım. Ne yapıyorduk? Önce ikinin içinde yirmi beş var mı? Yok. Ne yapacağım? yirmi beşe bakmam gerekiyor. yirmi beşin içinde yirmi beş bir kere var. bir kere yirmi beş çarptım. yirmi beş çıkardım. sıfır sıfır. Şimdi bak iki aşağı indi. ikinin içinde beş kaç kere var? sıfır kere var. O yüzden sıfır yazıyorum. Diğer beşi de indirdikten sonra yirmi beşin içinde yirmi beş bir kere var. Devam ettim. Hemen bir kere yirmi beş, yirmi beş çıkardım. sıfır sıfır oldu. iki devam ediyor aşağı inmeye. ikinin içinde yirmi beş var mı? Yok. O yüzden sıfır. Sonra beşi indiriyorum. yirmi beşin içinde yirmi beş bir kere var. Sonucumu bulmuş oluyorum. Kalanım var mıydı? Çarptığımda kalan da sıfır gelmiş oluyor. Hemen devam ediyorum. Yandaki soruyu bölme işlemini yapalım. birin içinde on altı yok. on altının içinde on altı bir kere var. bir kere on altı, on altı çıkardım. sıfır sıfır gelmiş oldu. Devam ediyorum. Ne inecek bu sefer? sıfır inecek. sıfırın içinde on altı tabii ki yok. Ne oldu? bir inmeye devam ediyor. birin içinde on altı yok. Bir sıfır daha. altı indi şimdi. on altının içinde on altı bir kere var. Ne yaptık? bir kere on altı, on altı yazdık. sıfır sıfır. Şimdi on altının yanındaki sıfır aşağı indi. sıfırın içinde on altı yok. bir iniyor aşağı. birin içinde on altı yok. Bir sıfır daha. Bir on altı geldi şimdi. on altının içinde on altı bir kere var. bir kere on altı, on altı etti. Kalan yine sıfır olmuş oldu.
Devam edelim. Son bölme işlemini de yapalım. üçün içinde otuz beş yoktu. O yüzden otuz beşe bakıyorum. otuz beşin içinde otuz beş tabii ki bir kere var. bir kere otuz beş hemen çıkardım. sıfır kaldı. Tamam, şimdi yedi indiriyorum. yedinin içinde otuz beş var mı? Yok. sıfır yazıyorum. Ne yapacağım sonra? sıfırı yanına indiriyorum. yetmişin içinde otuz beş kere var. iki kere otuz beş ne etti? yetmiş etti. Çıkardığımda sıfır sıfır. Ne olacak? Devam ediyoruz. üç inecek. üçün içinde otuz beş yoktu. sıfır. Sonra beş aşağı indi. otuz beşin içinde otuz beş bir kere var. bir kere otuz beş. otuz beş hemen çıkaralım. Sonra ne oldu? Bu sıfır kaldı. sıfırı aşağı indirdim. sıfırın içinde otuz beş yoktu. sıfırımı yazdım. Ne oldu? Kalan sıfır oldu. Sonuçta yüz iki bin on olmuş oldu. Hemen devam ediyoruz sorulara. Ne demiş bize? Bakalım. A B C üç basamaklı ve A B iki basamaklı sayılardır. Tamam. Buna göre yukarıdaki bölme işlemine göre X artı C toplamı kaçtır? Sayı yerine ne verilmiş? Harfler verilmiş. Normal sayıymış gibi bölme işlemine devam edelim. A'nın içinde A B olması mümkün değil. Biri bir basamaklı, biri iki basamaklı. O yüzden A B'nin içinde A B kaç kere var? Bir kere var. Bir kere A B, A B o olmuş oldu. Çıkardım. sıfır, sıfır. C aşağı indi. C'nin içinde A B olması mümkün mü? Mümkün değil. Bir basamaklı çünkü. Buradan sıfırı yazmış oldum. Ne kaldı? Bir basamak kaldı. Bu C de ne olmuş oldu? Aşağı inmiş oldu aslında. Yani C'nin yedi olduğunu buradan görmüş oldum. X ne geldi buradan? X de on geldi. Topladığımda sonuç on yedi gelmiş oldu. Yani kalanım C'ymiş benim. X'im de bölümde neymiş? onmuş. Topladığımda on yedi geliyormuş. Hemen devam. Bu sefer beş basamaklı ve iki basamaklı sayılar var. Bu işleme göre X artı Y toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde bak. A B'nin içinde A B bir kere var. Bir kere A B, A B oldu. Hemen çıkardım. Buraya sıfır, sıfır. A'yı aşağı indirdim. A B'nin içinde sıfır kere var. B'yi aşağı indirdim. A B'nin içinde A B bir kere var. Bir kere A B. A B geldi. Buradan yine sıfıra sıfır. Ne oldu? Şimdi üç aşağı indi. üçün içinde A B yok. sıfır. Bu üç ne olmuş oldu demek ki? üç kalanmış, yani Y'ymiş. Y'yi üç buldum. X ne geldi? bin on gelmiş oldu. Bunu da topladığımda bin on artı üç, bin on üç toplamı gelmiş oldu. Çok güzel şekilde ilerliyoruz.
Hemen devam edelim. Yukarıdaki bölme işlemine göre y'nin alabileceği kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi bak, kalan ile her zaman bölenin ilişkisi var, tamam mı? Neydi? Yazalım. Kalan küçüktür bölen, tamam mı? Kalan her zaman bölenden küçük olmak zorunda. O yüzden bu soruda şu an benim herhangi bir x ile işim yok, tamam mı? Bunu görme. Y ile on üç arasında bir ilişki kuracağız. Neydi? Kalan bölenden küçük, yani y küçüktür on üçten. Peki y'nin alabileceği değerler nereden başlıyordu? Doğal sayı olmak zorunda, tamam mı? Kalan, bak bunu da ekleyeyim not olarak. Çok dikkat et. Y yani kalan negatif olamaz. Negatif olamaz, tamam mı? Çok dikkat et. Negatif bir kalan diye bir şey mümkün değil. En küçük kalan sıfırdır. Yani sıfırdan bir, iki, üç böyle gidiyor gidiyor. on iki tane, on ikiye kadar gidiyor, tamam mı? Sıfırdan on ikiye kadar da gittiği için y'nin alabileceği on üç tane değer vardır. Tamam mı? Kalanla bölen arasındaki ilişki çok önemli. Hemen biz de devam edelim. Güzel, bak çok güzel bir soru. A'nın C türünden eşitini bulmamız gerekiyor yukarıdaki bölme işlemine göre. Bak, A'yı C türünden nasıl bulabiliriz? Biz ne öğrenmiştik? İkinci öğrendiğimiz şey bölmenin sağlaması. Nasıl yapıyorduk? Bak bu ikisini çarpıyorduk. Bölenle bölümü çarpıyorduk. Kalan ile topladığımızda A'yı bulmuş oluyorduk. Hemen A'yı bulalım. A eşittir dört B artı üç gelir değil mi? dört çarpı B dört B artı üç. Ne yaptım? A'yı buldum. Aynı şekilde buradan B'yi de bulmak istiyorum. B ne geldi? üç C artı iki gelmiş oldu. Ben ne istiyordu benden? A'nın C türünden. Ama bizim A'mız B türünden yazılmış değil mi? Bu B'yi ben C şeklinde yazmam gerekiyor. E B de neye eşitmiş zaten? üç C artı ikiye eşitmiş. Ben burada B gördüğüm yere üç C artı iki yazarsam istediğim sonuca ulaşırım. Yani A eşittir dört çarpı B neydi? üç C artı iki. Buradan bir de artı üç kaldı. Hemen dağıtalım bunları. Ne geldi? on iki C artı sekiz artı üçten sonuç olarak A'mız on iki C artı on bir geldi. Bak A'yı C türünden yazmış oldum. Çok güzel. Hemen sorumuza bakalım. Bak yine iki tane bölme vermiş. Bu sefer A'nın en küçük değerini soruyor bize. Hemen işlemleri bir inceleyelim. Ya A'nın küçük olabilmesi için bir kere A'yı küçük istiyorsam e doğal olarak B'nin de küçük olması gerekiyor değil mi? B ne kadar küçükse A o kadar etkilenecek, küçük olacak. B'yi dedim ki küçük almak istiyorum. Aynı şekilde C'yi de küçük almam gerekiyor. Yani A'nın küçük olması için B'nin de C'nin de en küçük olması gerekiyor. Tamam.
Hemen şimdi bak bu sağ taraftan başlıyorum. Ne yapıyorum ben? B eşittir. Ne diyeceğim? üç C artı bir diyeceğim. Şimdi C'ye öyle küçük değerler vereyim ki B de küçülsün. Hemen bak ne verebilirim buradan? Bir de bak C'ye neye göre değer veriyorum? Kalanla bölen arasında ilişki vardı. Bak atlamıyorum bunu aslında. Asla bunu atlamayacağım. Yani en küçük ne verebilirim? En küçük iki verebilirim. bir verebiliyor muyum? Hayır, eşit oluyor. Kalan bölenden küçük olmak zorunda. Bak iki verebilirim, üç verebilirim, dört diye verebilirim. En küçük değeri vereyim bak. iki verdim. Tamam mı bak? C yerine iki verdim. B ne olmuş oldu? yedi olmuş oldu. Hop gel bakalım B yerine yedi yaz, bak ne, ne çıkıyor karşına. Ne çıktı? Hemen direkt görmen gerekiyor. E kalan on. B yedi olabilir mi? B yedi olamaz arkadaşlar. Çünkü B kalandan büyük olmak zorunda. O yüzden C'ye iki verme ihtimalim yok. üç verdiğinde ne gelecek? üç verdiğinde bu sefer on gelecek. E on mümkün mü? Eşit oluyor. Yine mümkün değil. E ne kaldı geriye? C'ye dört verebiliyorum. dört verdiğimde ne olur? B ne olacaktır? on üç olacaktır. Tamam. Çok güzel. B on üç olduğunda ne olacak? on üç çarpı dört. Çarptık. Ne geldi buradan? on iki, elli iki gelmiş oldu. Bir de ne yapıyorduk? Kalanı eklersem altmış iki A'ya eşit olmuş oluyor. A'nın en küçük değeri de böyle bulunur. Hemen devam edelim. Bir bölme işleminde hemen bölme işlemini oluşturayım. Bir bölme işlemi demiş ya bana. Hemen bir bölme işlemi oluşturayım. Bölünen ile bölenin toplamı altmış sekiz. Bak bölünen neresiydi? Burasıydı değil mi? A olsun, bölen ne olsun? B olsun. Bu ikisinin toplamı yani A artı B'yi direkt yazayım. altmış sekiz olarak yazmak istiyorum. Devamında da demiş ki bölüm yedi kalan dört ise bölen sayı kaçtır? Yani bize neyi soruyor? B'yi soruyor değil mi? Tamam, çok güzel. Hemen sağlamadan A'yı bulabiliyordum ben. A eşittir yedi B artı dört. Nereden çıktı ya? <laughs> Alakası bile yok. Yani yedi B artı dört olarak yazabiliyorum. Benden neyi istiyordu? B'yi istiyordu. E ben A'nın ne olduğunu buldum. A'nın bak burada yedi B artı dört olarak buldum değil mi? E ben buradaki A yerine bunu yazayım. yedi B artı dört yazayım. Yazdığımda ne gelecek? Bir tane de B burada. sekiz B artı dört eşittir. Ne geldi? altmış sekiz. E dördü karşıya atsam sekiz B Allah Allah, yanlış yazıyorum ha. sekiz B karşıya attım. altmış dört geldi. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Her iki tarafı da sekize böldüğümde B'yi çok güzel bir şekilde sekiz olarak buldum. Ne yaptım? Sağlamadan A'yı buldum. A'yı yerine yazdım B cinsinden. sekiz B'yi de altmış dört bulduktan sonra B'yi sekiz olarak bulmuş oldum. Tamam, bak bölünebilme ile ilgili ya bölme ile ilgili şeylerimiz bitti. Sırada bölünebilme kurallarımız var. Hemen ilk kuraldan başlayalım. En basit kurallardan biri iki ile bölünebilme. iki ile bölünebilme kuralı nedir? Birler basamağı son basamak, yani birler basamağı çift olmak zorunda, tamam mı? Bak burada ne demiş? sıfır, iki, dört, altı, sekiz, yani çift olan sayılar birler basamağında varsa iki ile tam bölünebilir bu sayı. Bunu bileceksin iki ile ilgili. Ne demiş hemen? Ne demiş? altmış beş, dört x dört basamaklı sayı iki ile tam bölünebildiğine göre x yerine gelebilecek kaç farklı değer vardır? Hemen direkt ne yapacağım? Birler basamağıyla ilgileniyorum iki olunca, tamam mı? Diğerlerine bakmama gerek yok. Yani x'e bakacağım. X'in alabileceği değerler ne olur? Bak burada zaten yazmış. Açıklamanın aynısı. sıfır, iki, dört, altı, sekiz olur. Tamam mı? Kaç değer var burada? beş tane değer varmış. iki ile ilgili bilmem gereken kural bu. Hemen devam ediyoruz. üç ile ilgili bakalım ne diyor bize. Bir sayının bak üçe bölünebilmesi için rakamlarının toplamı üç ve üçün katı olmak zorunda. Kural bu kadar açık ve net. Rakamları topla, üçe bölünüyorsa bitmiştir o iş. Hemen bunları da kontrol edelim. yedi artı sekiz diyorum. on beş. on beş üçe bölünebiliyor değil mi? Rahat bir şekilde görebiliyorum yetmiş sekize göre. on beş üçe bölünüyorsa yetmiş sekiz de üçe bölünüyordur. Hatta bak on beşi bile görmekte zorlanıyorsun diyelim. Göremiyorsun. Olabilir. Hiçbir problem yok. Devam edebilirsin. Nasıl devam edebilirsin? bir ile beşi topla. Ne geldi? altı geldi. altı üçe bölünüyorsa yetmiş sekiz de üçe bölünebiliyordur. Yani birler basamağına kadar, yani bir basamaklı sayıya indirene kadar düzeltiyorum. Sayıyı bir basamaklı sayıya indirene kadar topla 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 basamaklarını, tamam mı? En son sayı üçe bölünüyorsa sayının kendisi de bölünüyordur. Bak hemen devam edelim. bir artı beş artı sekiz ne oldu? on dört oldu. on dördü de bir daha topla. bir artı dört beş oldu. beş üçe bölünür mü? Bölünmez. O yüzden gitti.
Diğerini de yapalım. beş artı sıfır artı dört artı beş. Ne oldu? Yine on dört oldu. on dört bölünmüyordu. Gitti. Tamam mı? üç ile de bölünebilme kuralı bu şekilde. Ne demiş bize? dört basamaklı. Bak yazayım. iki, yedi, dört, A. üç ile tam bölünebiliyor. Tamam, bu yani üçün katı. A kaç farklı değer alır? Nasıldı bunun kuralı? Rakamları topla. Hadi toplayalım. Artı A. Topladık, ne geldi? on üç, dokuz, dört daha on üç geldi değil mi? Tamam. Bir an niyeyse toplayamadım. <laughs> Anlamadım ben de. on üç artı A neymiş? üçün tam katıymış. Toplamlarının ne olduğunda ben üçe bölündüğünü biliyorum. üçün katı olduğunda. Şimdi on üçe öyle bir sayı ekleyeyim ki üçün katı olsun. Direkt iki eklediğimde on beş olur değil mi? on beş üçe bölünür. Bak ilk sayıyı bulduğunda ikiyi buldun değil mi? A iki olabilir. İlk sayıyı bulduğunda artık üçer üçer eklersen bunlar yine üçe tam bölünür. üç ekledim beş oldu. üç ekledim sekiz oldu. Yani A'nın değeri iki, beş ve sekiz olabilir. üç farklı değer alır. üç farklı değer alabilir. Hemen ne yapıyoruz? dört ile bölünebilmeye geçiyoruz. dört de çok basit. Ne diyeceğiz? Son iki basamağı dördün katıysa sayı ne olursa olsun, istersen on basamaklı olsun, son iki basamağı dört ve dördün katıysa bu sayı dörde bölünebilir diyoruz. Tamam mı? Buna göre ne demiş? dört ile bölünüp bölünmediğini kontrol et. Bak zaten iki basamaklı sayı değil mi? Mecbur bunu ikiye bölmen gerekiyor. Görmüyorsan hemen direkt bölelim seninle. Bir kere var. Buradan dört, yirmi sekiz kaldı. yirmi sekizin içinde yedi kere var. Bak yedi kere dört, yirmi sekiz, sıfır, sıfır. Bak tam bölündü. Yani bölünüyor. Bak yüz kırk sekiz ya. Yani buradaki bir hiçbir önemi yok. Yani kırk sekize bakacaksın. kırk sekiz dörde bölünüyor mu? Bölünüyor. O yüzden yüz kırk sekiz de bölünür. Aynı şekilde seksen ikiyi sil. Tamam mı? seksen ikiyi sil. elli üçe bak. elli üç dörde bölünüyor mu? dörde bölünmüyor. Zaten biraz sayının kendisinden de dörde bölünmediği anlaşılıyor. elli üç dörde bölünmediği için ne diyeceğim? sekiz bin iki yüz elli üç de dörde bölünmüyor diyeceğim. Hemen devam edelim. beş ile bölünebilme. Neymiş beş ile bölünebilme? Bir sayının beş ile bölünebilmesi için birler basamağı ya sıfır olacak ya beş olacak. Tamam mı? Direkt birler basamağına bakıp işi bitiriyoruz bunda da. Ne demiş? Kontrol edin demiş. Bak ne yaptım? Birler basamağına baktım. iki geçmiş olsun. beşe bölünmez. Birler basamağına baktım. sıfır beşe bölünür. Birler basamağına baktım. yedi beşe bölünmez. Tamam, çok güzel bu şekilde halletmiş olduk.
Ne diyor bize? üç beş A iki dört basamaklı sayısının dört, dörde tam bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bak yazalım seninle. otuz beş A iki. Ne yapacaktık? Son iki basamağa bakacaktık. A ikiye öyle değerler vereyim ki ben ne olsun? dörde bölünsün. A'ya bir verirsem on iki olur değil mi? on iki dörde bölünür mü? Bölünür. iki verirsem yirmi iki olmaz. otuz iki bölünür. kırk iki bölünmez. elli iki bölünür. altmış iki bölünmez. yetmiş iki bölünür. seksen iki bölünmez. doksan iki bölünür. A değerlerimiz hangisiydi? Bak A değerlerimiz bunlardı değil mi? Şimdi bunları topladığımda toplamını soruyordu değil mi bize? A değerlerinin toplamı bir üç daha dört, beş daha dokuz, yedi daha on altı, dokuz daha yirmi beş değerlerimiz elde edilmiş olur. Sorularımıza devam edelim. yedi A iki B dört basamaklı sayısı beş ile tam bölünebildiğine göre B yerine gelebilecek kaç farklı değer vardır? Bak yedi A iki B dört basamaklı sayısı ya, beş ile bölünebilmede benim işime yarayacak sadece birler basamağı değil mi? Ben burada birler basamağına bakmam gerekiyor. Tam ile bölünebildiği için zaten ne olması gerekiyor? Ya sıfır olacak ya da beş olacak. Birler basamağı sıfır ya da beş ise ne oldu? beşe tam bölünebiliyor. Yani A ile hiçbir derdim yok bu soruda benim. B yerine sıfır ya da beş gelmesi gerekiyor. Ne demiş bu sefer? yedi x üç beş y beş basamaklı. dört ile bölündüğünde iki kalanını verdiğine göre y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Bak yine aynı şekilde dört de benim son iki basamak işime yaramıyor muydu? Yani beş y sayısı dörde bölün, bölünmesini inceleyeceğim. Tamam mı bak? dörde bölünmesini inceliyorum burada. Ne demiştik? Kaç kalanını vermesi gerekiyor? iki kalanını vermesi gerekiyor. Bak sayı elli iki olduğunda tam bölünür değil mi? Tam bölünür. Tam bölünür yazayım. E iki kalanını vermesi için tam bölenden iki fazla olması gerekir bu sefer. iki fazlası da ne oldu? elli dört olduğunda elli dört sayısı dörde bölündüğünde kalan iki olacaktır. Peki sadece dört mü? Hayır, dört değil. Ne demiştim? Bir değeri bulduğunda bu sefer dört eklediğinde diğer değeri de bulmuş olursun. Yani dört ekledim. elli sekiz olduğunda elli sekiz sayısını da dörde böldüğümde kalan iki gelmiş olacaktır. Yani y yerine dört ve sekiz verdiğimde bunların dörde bölümünden kalan ne oldu? iki oldu. Yani iki farklı değer var.
Çok güzel, bunu da hallettik. Hemen bir diğer soruya bakıyoruz. dört yüz kırk dört altı A beş basamaklı beş, beş basamaklı sayısı beş ile bölündüğünde üç kalanını verdiğine göre A yerine gelebilecek değerlerin toplamını bulunuz. Bak yine tekrar ediyorum. beş ile ilgili kural neydi? Birler basamağını ilgilendiriyordu değil mi? E o zaman birler basamağına bak. Diğerlerini düşünme. Bak yani bu sayı A'ya bölündüğün, yani bak A'ya bakıyorduk ya. A sayısı beşe bölündüğünde üç kalanını vermesi gerekiyor bize. Hangi değerler olur bu? A'ya üç verirsem üçü beşe böldüğünde kalan üçtür. Bir de sekiz verirsem sekizi üçe böldüğünde, şey sekizi beşe böldüğünde kalan üçtür. Tamam mı? A'ya üç ve sekiz verdiğinde kalan her zaman üçtür. Toplamlarını istiyor bizden. Topladığımızda da on bir gelecektir. Güzel. Hemen bakalım. Oo, çok güzel bir soru. Bu iki bölme işlemini vermiş. A artı B toplamının C türünden değerini sormuş. Bu sefer A artı B istiyor bizden. Hemen A'yı ve B'yi ben bulmak istiyorum. Bulayım. Önce A'yı bulayım. A'yı nasıl buluyordum? iki ile B'yi çarparım. iki B. üç ile toplarım. Artı üç. B'yi nasıl buluyordum? dört ile C'yi çarparım. B eşittir dört C. iki ile toplarım. Artı iki. Bizden neyi istiyordu? A artı B'yi. Ben direkt A artı B'yi toplayayım. Bak buradan A ile B'yi toplamak istiyorum. A artı B ne geldi? iki B artı üç, dört C artı iki. Yani iki B artı dört C artı beş gelmiş oldu. Ben A artı B'yi hem B cinsinden hem C cinsinden bulmuş oldum değil mi? Ama bana C türünden istiyor. Buradaki B'ye dikkatli bakarsak. Bak buradaki B'yi aslında ben C türünden bulmuştum değil mi? O yüzden burada B gördüğüm yere dört C artı iki yazarsam sağ taraf komple, yani buradaki sayılar komple C türünden olmuş olacaktır. A artı B eşittir iki, B yerine şunu yazalım. dört C artı iki artı dört C artı beş gelmiş oldu. Bu ikiyi dağıtırsak ne oldu? sekiz C artı dört oldu. Artı dört C artı beş gelmiş oldu. Topladığımızda e, ne oldu? on iki C artı dokuz olmuş oldu. A artı B. Yani A artı B'yi bu şekilde C türünden yazabilmiş olduk. Şimdi bakıyorum. Bu da son sorumuzmuş. Bak son soruyu da hallettik. Ne yaptık? on altıncı günde bölme bölünebilmenin ilk kısmını hallettik. Bölme işlemlerine baktık. Bölünebilme kurallarının beşe kadar olanını verdik. Şimdi ne zamanı? Tabii ki de ödev zamanı. Hemen ilgili sayfaya bakıyorum.
Bir testimiz vardı. Tamam, bak burada bölme bölme bilme başlamış. Bak hemen incelediğimde siz bu videodan sonra boş durmamak için bak yüz yirmi ikinci sayfadan başlıyor. yüz yirmi iki, yüz yirmi üç birinci testimizi çözerseniz bugünkü ödevde yüz yirmi ikinci sayfa olsun, birinci test olsun. İkinci videoyu da bitirdiğimizde, yani on yedinci günü de hallettiğimizde diğer testleri de vereceğim size. Ödevleri aksatmadan yapmanızı istiyorum. Ödevler çok kıymetli bu kampta. Ödevlerinizi yaparsanız konuları çok rahat bir şekilde anlayacağınıza yüzde yüz eminim, tamam mı? Ödevleri de verdikten sonra on altıncı gün bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.